Merhaba, ben Hikmet Çakmakçı. Fikri ve Sınai Mülkiyet Hakları dersi kapsamında ticaret unvanları ve işletme adlarından bahsedeceğim. Tanım olarak ticaret unvanı, tacirin ticari işletmesine ilişkin işlemleri yaparken kullandığı ve diğer tacirlerden ayırt etmeye yarayan isimdir. Ticaret unvanları birbirine benzememelidir. Aksi halde karışıklıklara yol açabiliyor. Ticaret unvanları konusu altı bin yüz iki sayılı Türk Ticaret Kanunu'na göre düzenlenmiştir. Türk Ticaret Kanunu'nun kırk üçüncü maddesine göre anonim, limited ve kooperatif şirketler işletme konusu gösterilmek ve kırk altıncı madde hükmü sadık kalmak şartıyla ticaret unvanlarını serbestçe seçebilirler. Aynı zamanda bu hükme göre ticaret unvanlarının çekirdek bölümünde işletmelerin ne işle uğraştıklarını göstermeleri zorunluluğu da vardır. Ticaret unvanları gerçek ve tüzel kişilerin ticaret unvanı olmak üzere iki grupta incelenebilir. Gerçek kişilerin ticaret unvanları ad ve soyadlarından oluşur. Tüzel kişi ise anonim, limited ve kooperatif şirketlerin ticaret unvanları olarak ayırt edici eklerden oluşmaktadır. Türk Ticaret Kanunu'nun kırk birinci ila kırk altıncı madde hükümlerine göre ticaret unvanlarına uygulanan kurallar şöyledir. bir. Gerçek kişi olan tacirin ticaret unvanına yapabileceği eklerle kısaltılmadan yazılacak adı ve soyadından oluşmaktadır. iki. Kolektif şirketin ticaret unvanı ortaklardan en az birinin adı soyadıyla şirketi ve türünü gösterecek bir ibareyi içermelidir. üç. Adi veya sermayesi paylara bölünmüş komandit şirketlerin ticaret unvanı komandite ortaklardan en az birinin adı soyadıyla şirketi ve türünü gösterecek bir ibareyi içermelidir. Fakat bu şirketlerin ticaret unvanlarında komanditer ortakların adları, soyadları ve ticaret unvanları bulunamazlar. Ticaret unvanlarına anonim şirket, limited şirket ve kooperatif şirket kelimelerinin bulunması zorunludur. Donatma iştirakinin ticaret unvanı olarak donatanlardan en az birinin adı soyadını veya deniz ticaretinde kullanılan geminin adının kısaltılmadan kullanılması gerekmektedir. Ayrıca donatma iştirakini gösterecek bir ibare de bulunmalıdır. Bir takım ekler var, bunlardan bahsetmek gerekli. bir. Tek başlarına ticaret yapan gerçek kişiler ticaret unvanlarına bir şirketin var olduğu izlenimini uyandıracak ekler yapamazlar. iki. Türk, Türkiye, Cumhuriyet ve milli kelimeleri bir ticaret unvanına ancak Cumhurbaşkanı kararıyla konabilir. Kullanma zorunluluğu. Madde otuz dokuza göre her tacir ticari işletmesine ilişkin işlemleri ticaret unvanıyla yapmak ve işletmesiyle ilgili senetlerle diğer belgeleri bu unvan altında imzalamak zorundadırlar. Ve tescil edilen ticaret unvanı ticari işletmenin gösterilebilecek bir yerine okunaklı bir şekilde yazılmalıdır. Tescil. Her tacir ticari işletmesinin açıldığı günden itibaren on beş gün içinde ticari işletmesinin seçtiği ticaret unvanını ve işletme merkezinin bulunduğu yeri ticaret sicilinde tescil ve ilan ettirir. Ticaret unvanının devri. Madde kırk dokuza göre ticaret unvanı işletmeden ayrı olarak başkasına devredilemez. İşletmenin devri aksi açıkça kabul edilmiş olmadıkça unvanın da devri sonucunu doğurur. Devir halinde devralan unvanı aynen sahibi gibi e, kullanabilir.
Ticaret unvanının korunması. Usulen tescil ve ilan edilmiş olan ticaret unvanını kullanma hakkı sadece sahibine aittir. Bütün mahkemeler, memurlar, ticaret ve sanayi odaları, noterler ve Türk Patent Enstitüsü görevlerini yaparken bir ticaret unvanının tescil edilmediğini, kanun hükümlerine aykırı, aykırı olarak tescil edildiğini veya kullanıldığını öğrenirlerse durumu yetkili makamlara bildirmek zorunluluğu vardır. kırk altıncı maddeyi ihlal edenler veya kırk dokuzuncu maddeye aykırı olarak ticaret unvanını devreden, devralan ve kullananlar üç aydan iki yıla kadar hapis veya adli para cezası ile cezalandırılır. İşletme adları, işletme sahibiyle ilgili olmaksızın doğrudan doğruya işletmeyi tanıtmak ve benzer işletmelerden ayırt etmek için kullanılan addır. İşletme adının kullanılması zorunlu değildir. Ancak bir işletme adı seçilerek kullanılmaya başlanırsa ticaret siciline tescil edilmesi gerekir. Paris Sözleşmesi'nde ticaret unvanı. Bu sözleşme Türkiye'nin bin dokuz yüz yirmi beş yılında üye olarak katıldığı bir uluslararası sözleşmedir. Bu sözleşmenin sekizinci maddesi bir ticaret unvanının bir markanın parçası olsun veya olmasın, başvuru veya kayıt yükümlülüğü olmaksızın sözleşmeye üye olan tüm birlik ülkelerinde korunacaktır hükmünü içermektedir. Uygulama örnekleri. Diğer ülkelerdeki ticaret unvanı uygulamalarının Türkiye'den çok farklı olduğu söylenebilir. Avrupa ülkelerinde kullanılan ticaret unvanlarında sanayi, ticaret ve iş konusu gibi kavramların yerine ayırt edici işaretlere ek olarak şirket çeşidini gösteren işaret yer almaktadır. Örneğin Türkiye'deki H S R Gıda Maddeleri İnşaat Tekstil Otomotiv Limited şirketi gibi bir ticaret unvanı Avrupa ülkelerindeki bir şirket için H S R Limited şeklinde olacaktır. Ticaret unvanı sorgu veri tabanları. Ticari işletme kurmak isteyenlerin kullanmak istedikleri ticaret unvanı için önce sorgu yapmaları ve daha sonra seçecekleri ticaret unvanını ticaret siciline kaydettirmeleri gerekmektedir. Ticaret Sicil Gazetesi, İTO Bilgi Bankası, Türk Patent ve Marka Kurumu gibi adreslerden ticari işletmelerin ve tacirin tüm bilgi ve kayıtlarına ulaşılabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.